Herkese iyi haftalar. Bu haftaya küresel piyasaların etkisiyle pozitif bir başlangıç gerçekleşti, gerçekleştirdik. Tabii ki bu e, özellikle dolar T L tarafındaki geri çekilme kalıcı olacak mı? Piyasalarda, küresel piyasalarda fiyatlamalar ne yöne gidiyor? Euro dolar paritesinde yeniden bir yirmilerin üstü destek olarak çalışmaya başladı. Bu kalıcı olabilecek mi? Ve son dönemdeki petrol fiyatlarındaki e, hareketleri Arzu Hanım'la bugün sizler için değerlendireceğiz. Öncelikle hoş geldiniz Arzu Hanım.
Merhabalar, herkese iyi haftalar diliyorum.
Arzu Hanım, şimdi haftaya pozitif bir başlangıç baş, e, gerçekleştirerek başladık. Özellikle A B D tarafında enflasyonun beklenenden daha hızlı bir şekilde artabileceği yönündeki beklentilere rağmen teşvik paketiyle ilgili iyimserlik devam ediyor. Fiyatlamaları da bunun yansıdığını görebiliyoruz. Bu hafta itibariyle e, yeniden doksan bir seviyelerinin altındayız. Dolar endeksiyle başlayalım isterseniz. Yeniden doksan seviyelerinde destek bulmaya devam edebilecek mi dolar endeksindeki fiyatlamalar, yoksa doksan seviyelerini bu sefer aşağı yönlü kırabilecek mi?
Ee, seneyi bitirirken özellikle iki bin yirminin son üç ayında diyelim dolar endeksindeki düşüşün iki bin yirmi bir yılında da devam edeceği yönünde bir beklenti vardı ama sürpriz bir şekilde seneye öyle başlamadık. E, tabii ki özellikle gelişen ülke para birimleri ve gelişen ülke varlıkları için dolar endeksinde geri çekilme ve diğer gelişmiş ülke para birimlerinin değer kazanıyor olması son derece pozitif. E, bu anlamda bizim için de pek istenen bir fiyatlama değil aslında. Çünkü hem dolar endeksi yükseliyor hem tahvil faiz oranları yükseliyor. Böyle bir giriş yaptı A B D iki bin yirmi bir senesine. Şu anda e, bu eğilim bir miktar tepki e, alımlarına, e, dolar karşısındaki para birimleri için bir tepki alımlarına biraz da tahvil faiz oranlarında yükselişe yerini bırakmış görünüyor. Ama piyasa temkinli görünüyor Tuğba. Özellikle bir yirmi tabii ki geçtiğimiz hafta euro dolar paritesinde bir on dokuz bir yirmi seviyesinin altına bir geri çekilme oldu ama sonrasında gelen toparlama ile bugün bir yirmi bir üzerinde kalıcılık sağlanması pozitif bir tepki geldi yani. Ee, özellikle bir yirmi bir elli üzerinde bir yirmi iki otuz seviyelerine doğru yükselişin e, sürmesi beklenebilir. Ancak e, dolar endeksinin burada da doksan endeks seviyesine yaklaştığını görmek mümkün olacaktır. Tabii bu arada bir de dolar Japon yeni paritesini takip etmek gerekiyor. Çünkü orada gelen tepki hızlı bir tepkiydi.
Japon yeni tarafında e, dolar karşısında yüklü alım taşıyan e, fonlar burada bir likitasyona gittiler ve e, dolar Japon yeni paritesi, paritesi e, yüz beş yetmiş seviyesine kadar yükseldi. Ama bu seviyede geri, e, bu seviyenin geçilememesi ve tekrar aşağı yönlü bir hareket pozitif. yüz dört kırk altında bir kalıcılık sağlanırsa burada da dolar endeksinin doksan seviyesine ve hatta altına doğru bir geri çekilme umudu piyasalar tarafından fiyatlanmaya başlayacaktır. Şu anda bir tepki olarak bakıyoruz çünkü halen e, güçlü A B D toparlanması karşısında piyasanın verdiği tepkiyi e, anlamaya çalışıyor diyelim e, piyasa oyuncuları. Ancak e, tabii e, Aralık ayı fiyatlamalarındaki bir döviz piyasası her anlamda e, özellikle gelişen ülkeler için tercih edilen bir durum olacaktır. Bekleyip göreceğiz. Bir tepki gelebilir ama bir yirmi iki otuz üzerinde tekrar bir zayıflama gelecekse e, bu sefer e, dolar endeksinde tarafındaki pozitif fiyatlama biraz daha sert olabilir.
Ee, şimdi en çok dolar T L tarafı merak ediliyor. Geçtiğimiz hafta dolar endeksi doksan bir seviyelerinde olmasına rağmen T L varlıkların değer kazancı nedeniyle ki hafta genelinde aslında Türk lirası dolar karşısında değer kazanan, e, en gelişmekte olan ülke piyasaları içinde, para birimleri içerisinde en çok değer kazanan para birimiydi. Tabii ki burada Kasım ayından bu yana Merkez Bankası'nın atmış olduğu adımlar ve sıkı para politikalarının devam edeceği beklentisiyle dolar T L paritesinde yedi sıfır ikilere doğru bir geri çekiliş, geri, geri çekilme yaşadık. Ama tabii ki bu seviyelerde çok tutucu, e, kalıcı olmadı. Dün itibariyle yedi sıfır ikiden geçen destekten bir tepkiyle karşı karşıya kaldık ve yedi on seviyelerine kadar yeniden bir yükseliş yaşandı. Şimdi baktığımızda şu an itibariyle yedi sıfır beş, yedi sıfır altı bu seviyelerde dolar T L. E, tabii ki T L varlıklar değer kazanmaya devam ediyor. Sizin de bahsettiğiniz gibi e, dolar endeksinde doksan seviyelerinin aşağı yönlü kırılması halinde o satışların bir miktar daha hızlanabileceğini, dolar T L tarafında yedi seviyelerin aşağısını görebileceğini bizi, e, düşünebiliriz. Ama bu düşüş kalıcı olur mu? Hedeflediğiniz, beklediğiniz fiyatlar, hani ben, e, altı seksen altı doksan bandına kadar, e, geri çekilmenin devam edebileceğini düşünüyorum ama sizin beklentiniz nedir bu konuda?
Aslında bütün piyasanın beklediği seviye o seviye. yedi lira seviyesi önemli bir psikolojik destek seviyesi. Şimdi oradan gelen alımları açıklarken biraz e, yurt dışında özellikle A B D ve diğer gelişmiş ülkeler tarafında, yani Avrupa'da da bir miktar kıpırdanma var ama e, hızlı ekonomik toparlanma ve e, tahvil faiz oranlarında yükseliş ve enflasyon beklentileri fiyatlaması diyebiliriz. Gelişen ülke piyasalarına hiç de yaramıyor. Çünkü bu takdirde gelişen ülke piyasaların gelişmiş ülke piyasaları ile yurt dışı borçlanma anlamında rekabeti biraz zayıflıyor. E, bunu bir göze almak lazım. Belki biraz bunun tedirginliği, belki biraz evet piyasa koşulları daha iyi olduğu zaman özellikle ters döviz ikamesinde e, Merkez Bankası'nın döviz alım ihaleleri açıkla, e, e, ihalelerine başlayacağı bekleniyor ama belki bu beklenti, yani bunu tam olarak kestirmek güç değil ama kısa vadede senin de söylediğin gibi altı seksen altı doksan aralığına doğru bir geri çekilme hiç de sürpriz olmaz. Dolar endeksindeki doksan altındaki fiyatlama her anlamda e, gelişen ülke para birimlerine, Türkiye'ye de yarayacaktır. Bunun dışında bir hedef koymak için tabii biraz erken gelişmeleri takip etmek gerekiyor. Yani bu beklenen e, sıkı para politikasıyla ge- gelmesi beklenen ters e, döviz ikamesi diyelim, yani T L'ye geçiş ne kadar hızlı olacak ve e, Merkez Bankası'na tekrar döviz alım ihalelerine başlamak için tatmin edici bir tasarruf e, değişikliği mi olacak? E, bunları takip etmekte fayda var. Ama şu anda e, yedi lira sınırında destek bulmuş ve hafif sanki ileriye dönük e, korunma amaçlı pozisyonlar ile desteklenmeye başlamış, biraz da kurumsal talep de olabilir bunun içerisinde. Bir parite işleyişi, bir parite fiyatlaması dolar Türk lirası tarafında görüyoruz.
E, son olarak petrol tarafına değinmek istiyorum. Çünkü petrol tarafı bizim için oldukça önemli. Özellikle enflasyon tarafında e, yükselişin devam ettiğini ve Nisan ayında zirve rakamları görebileceğimizi düşünüyoruz. Aslında Kasım ayında Merkez Bankası sıkı para politikasına geçtiği dönemde beklentiler, e, akabindeki aylarda beklentiler hep iki bin yirmi bir yılının e, son çeyreği, hatta ikinci yarısından sonra faiz indirimine gidilebileceği yönündeydi. Ama şimdi baktığımızda e, geçtiğimiz haftalarda, ki keza geçtiğimiz ay da aynı şekilde, Birleşmiş Milletler'in yayınladığı gıda ende-, e, endeksi e, son sekiz yılın zirvesine çıktı. Aynı zamanda petrol fiyatlarındaki, emtia fiyatlarındaki yükseliş de devam ediyor. Bu şartlar altında tabii ki Merkez Bankası'nın daha gevşek para politikalarına geçmesi zaman alabilir. Ee, Avrupa'da, Amerika'da vaka artış hızlarında bir düşme var. Evet, aşılanma süreci de artıyor. Talepte iyimserlik beklentileriyle petrol tarafında bir fiyatlama görüyoruz. Yukarı yönlü bir fiyatlama görüyoruz. Bunun devamını bekliyor muyuz? Petrolde artık yeni bant altmış seviyesine destek yaparak daha üst seviyelere taşınabilir mi? Yoksa e, bu seviye hala e, geri çekilmelerde direnç olarak, kuvvetli bir direnç olarak ön plana çıkar mı?
Mevcut koşullar içerisinde taşıyabilir. Yani bu artık piyasanın güçlü bir yükseliş eğilimi var. Öyle ki hisse senedi piyasaları, ileriye dönük talep artış beklentisi, bunlar petrolü desteklerken bunların olmadığı zamanlarda da petrol gene dolar endeksindeki belki biraz geri çekilme ya da başka etkenlerle kendine yükseliş için sebep yaratmakta zorlanmıyor. Yani kısa vadede stoklarda geri çekilme buna destek veriyor. Öte yanda işte çünkü dün yaşanan harekette Libya'nın üretiminin e, aksamaya uğraması, günlük iki yüz bin varil civarında bir atak dolayısıyla e, orada e, üretimde geri çekilme olacağı, zaten rafinerinden dolayı bir miktar geri çekilme olmuştu. Orada bir tadilat var Libya tarafında. E, OPEC ülkelerinden Libya'da da biraz üretim azalınca e, onu fırsat bildi dün mesela piyasa. Oysa ki biraz geri çekilme eğilimi içerisindeydi. Çünkü hakikaten şu anda teknik ve pozisyonlanma açısından petrol fiyatları yüksek seviyelerde. E, ama bu e, yüksek seviyeler daha yüksek seviyelerde görülmeyecek anlamına gelmiyor. Muhtemelen e, kısa soluklu geri çekilmeler olacak ve petrol e, piyasasında e, maalesef hani biz ithalatçı ülke olduğumuz için maalesef diyorum, yükseliş eğilimi devam edecek gibi görünüyor.
Çok teşekkür ederiz Arzu Hanım vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Herkese şimdiden iyi haftalar, bol kazançlar dileyelim tekrar.
Sağ olun.